Gerek gizli soruşturma olsun, gerek teknik takip olsun, gerek izleme olsun. Bir çeteyi çökertebilmek, bir uyuşturucu satış ağını çökertebilmek, imalat ve ticaretine bir şekilde en sert darbeyi vurabilmek için uzun erimli, uzun zamanlı izleme ve takipler çerçevesinde gerçekleşmektedir.
Türkiye'de uyuşturucuyla mücadele devam ediyor. Antalya, Ordu, Isparta ve Erzincan'da binlerce güvenlik görevlisinin katılımıyla eş zamanlı olarak kökünü kurutma operasyonları düzenlendi.
Aziz vatandaşlarımıza şöyle bir bilgi vermem gerekir. Sürekli uyuşturucuyla mücadele için sahadayız. Muhakkak yakalamalarımız oluyor. Bu yakalamalarımız kısa süreli takiplerle olduğu gibi uzun erimli projeli takiplerle de gerçekleşmektedir.
Antalya Emniyet Müdürlüğü Kent Güvenliği Yönetim Sistemleri binasında basın toplantısı düzenleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, uyuşturucuyla mücadele için sürekli sahada olduklarını vurguladı.
Hedefimiz Antalya'da 187 idi. Hem polisimizin hem de jandarmamızın. Bu 187 hedefin 181'i yakalanarak gözaltına alındı. Bunlar hem uyuşturucu satıcısı, imalat ve ticaretine iştirak edenler olarak tam 5 aydır projeli bir operasyonla takip edilmektedir.
4 ilde düzenlenen kökünü kurutma operasyonlarında 260 şüpheliden 241'i gözaltına alındı.
Amansız ve uyuşturucunun kökünü kurutmak için bir büyük mücadele vermektedirler. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konudaki talimatları, emirleri, çizdiği vizyon apaçık ortadadır. Biz büyük bir milletiz ve çocuklarımızı, gençlerimizi uyuşturucudan kurtarmak devletimizin asli sorumluluğudur.